Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine farklı renkleriyle güzel bir yazma var. Yazmamın kenarında sizler için yine yepyeni bir model hazırladım. İlk kez göreceğiniz bir model. Başka bir sayfada görmüş olmanız mümkün değil. Yeni kurulmuş bir model. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili bütün detaylarımı daha önce paylaşmıştım. Ee, Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda YouTube'da e, bulabilirsiniz. Oradan faydalanabilirsiniz. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka iki numara yeşil ipimle tığladım. Ee, sadece sarı ve tarçın rengi kullanacağım bugün. Diğer gri tonlarını kullanmayacağım. Hemen iplerimi göstereyim. İplerimden bir tanesi Leylak marka yedi yüz seksen altı numara. Diğeri Altın Başak tarçın rengi beş yüz numara. Kullandığım tığımı da gösterip başlamak istiyorum. Tığım da yirmi iki numara. Hemen modelimize başlayalım. Dediğim gibi farklı bir model, ilk kez göreceksiniz. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum çimenimi örerken. Dediğim sayılarla yazma tığlamasından itibaren yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Geldim şöyle tığ battının altından giriyorum sık iğne ile. üç tane zincir çekiyorum. üç zincirimle bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum. Yine üç zincir. Bir tane daha yapayım. Sonra yuvamı yaparım. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine iki tane, üç tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan tutturuyorum. Ben çiçek yuvaları arasında beş tane bu çimenden yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda çimen sayısını ayarlayıp değiştirebilirsiniz. Hemen şimdi yuvamızın yapılışına geçelim. üç zincirle başlıyorum. üç zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne yine üç zincir çekiyorum. Yine sıradaki tığ battıdan tutturuyorum. Kirpik yapmadık bu çimenimize. üç zincir daha çektim. Bir defa doladım. Tığ battının altından girdim. iki iki çıkıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Geri dönüyorum ters tarafını. on zincirimle kirpik yapmadığım trabzanımın tepesinden bu şekilde tutturuyorum sık iğne ile. Üstüne iki tane zincir çektim. Tekrar düz yönlü döndüm. Burada bir defa doluyorum. Yaptığım zincirimin altından iki iki çıkarak bir trabzan yaptım. Bir defa doluyorum. Yanına ikinci trabzanım. Bir kez doladım. Üçüncü trabzanım. Bir defa doluyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Yan yana yedi trabzan yaptık. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir kere doladım. Yine yedi trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir dolayıp iki iki çıkıyorum. yedi. yedinci trabzanı da yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Yine zincirimin altından, yani yuvadan kapatıyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim. Yine biraz ip saralım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç zincirle bir sonraki tığ battıdan girerek devam ediyorum. Şimdi beş tane bu çimenden üstüne yine bir tane daha çiçek yuvası yaparak devam ediliyor. Ben hızlı bir şekilde bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. Daha sonra birlikte üst kısmının yapılışına geçelim. Üst kısmını görelim. Çimeni de kolay, çiçeği de çok zor değil ama farklı ve güzel, hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hemen bir yuva daha yapıp döneyim ben. Ben çimenimin yanına bir tane daha çiçek yuvası hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Böyle örüyoruz. Sonrasında çiçeklerini yapacağız. Hemen başlayalım çiçeklerimizi yapmaya. Ben önce tarçın rengi kullanacağım. Çok fazla oyalarda rastlamadığımız bir renk. Bu nedenle bugün bunu kullanmak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Dediğim sayılarla yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Hiç endişeniz olmasın. İlmeğimi oluşturdum. Geliyorum hemen şuradaki ilk çiçek yuvamdan üç zincir çekerek bir boşluk bırakmıştım. Bu boşluktan sık iğne ile ipimi tutturdum. Buradan şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekelim. on iki zincirimi çektikten sonra zincirden kalan ilmeği birinci ilmek olarak düşünüyorum. Yanına ikinciyi yaptım. Zincirimin altından geçip ipi tutuyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. üç oldu. Zincirimin altından geçtim. İpi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmek atıyoruz. Bu şekilde zincirimizin altından. Tığdaki görüntü böyle. Şimdi bunun hepsini birden çıkıyorum, düğümlüyorum ve buradaki yeşil yuvadan tutturuyorum. Sık iğne ile tutturdum. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Ya da dokuz değil, sekiz çekiyorum zincirimi. Ters yönlü döndüm. sekiz zincirle hemen şöyle yaklaşık üçte birinden, şöyle göz kararı üçte birinden giriyorum. Bu sık iğne ile tutturduğumuz yerler daha sonra fark edilmiyor. O konuda bir endişe yaşamayın. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine geri kalan bölümün şöyle yarısından giriyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. sekiz zincirimle bu sefer buradaki yeşil yuvadan sık iğne ile tutturdum. Bir tane üstüne zincir çektim. Ters yöndeydim. Şimdi düz tarafını dönüyorum örneğimin. Geldim burada sık iğne ile sekiz zincirimin altından giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer. iki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer. Şöyle göstereyim yaptığım yeri. Yine iki defa doladım. Yine iki, iki, iki. Yine iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yuvaya döndüm. Bir tane yaprak yaptık şöyle. Yine üç zincir. iki defa doluyorum. Yan yana dört tane trabzan örüyorum. Biraz ip saralım. Yine iki defa doladım. İkişer ikişer. üç kere de üçlü trabzanlar yaparak çıkıyorum. Yine üstüne bir, iki, üç zincirle aynı yuvaya tutturdum. Birinci bölüm bitti. Şimdi ikinci bölüm için bir yan tarafa, yani ortadaki zincirime sık iğne ile girdim yine. Burada bir, iki, üç zincirle başladım. iki defa doluyorum. Bir doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doluyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doluyorum. iki, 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 iki defa doluyorum.
Bu şekilde dört tane trabzan ördüm. Üstüne üç zincir çekiyorum. üç zincirimi aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Yine üç zincir çektim. iki defa doluyorum. iki defa doladım yine bu şekilde üçlü trabzanlar yapıyoruz. Çiçeğinin bu kısmında trabzan düzeni hiç değişmiyor. Bu düzenle yapıyoruz. Üstüne de bir, iki, üç zincir yine kendi yuvasına kapattım. Her halkada ikişer yaprak olacak. Şimdi iki tane yaptık, iki tane buraya yaptık. Son kalan zincirim içinde yine iki tane yapacağım. Sık iğne ile önce zincirimin altından giriyorum. iki tane, pardon üç tane zincir çektim. iki defa doluyorum. Yine iki defa doluyorum. İkinci trabzanım iki defa doladım. Üçüncü trabzanım iki defa doladım. Dördüncü, dört tane trabzan ördükten sonra bir, iki, üç zincirle kendi yuvasına kapatıyorum. Yine üç zincir. Yine iki defa doladım. Yine dört tane daha buraya trabzan yapıyorum. iki defa dolayarak yine iki defa doladım. üç oldu, dört oldu. Buradan üç zincirle son çiçeğimi de kendi yuvasına kapatıyorum. En son bitirirken alttaki yeşil yuvaya bir tane daha sık iğne yapalım. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Önce yaptığımız kısmı bir göstereyim. Daha sonra da size diğer rengi de yapıp ütüleyip göstereceğim. Tabii ütülemeden önce düzeltiyoruz. Modelim bu şekilde oldu. Ortası fıstık, kenarları çiçek. Ben daha önce başka bir arkadaşımda bunu görmedim. Bence böyle güzel bir model oldu. Hemen diğerini de yapıp ütüleyip göstereyim size. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. O modelimin yazmamla çok uyumlu olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Siz de inşallah bu modeli değerlendirirsiniz. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. En azından örnek mendilinizin kenarına ekleyin. Ee, yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Farklı değişik bir model oldu. Ee, herkesin şimdiden ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.